Kıymetli büyüklerim, kıymetli il delegeleri, geçmiş dönemde beraber çalıştığım Kadın Kolları İl Başkanım, hemen Merkez İlçe Başkanım, yöneticileri, Sayın e, Semih Cemşit, geçmiş dönemde çalıştığım Sayın İl Başkanım, öncelikle Akçakoca ilçemize, Akçakoca ilçe örgütüne, baba evine hoş geldiniz tekrar. Şimdi biz e, biliyorsunuz her ne kadar hemen Ömer kardeşimi de ben buradan biraz daha e, kendisinden bahsedeyim. Onunla ben çarşaf liste olsun diye çok uğraştık önümüzdeki seçimler, o geçmiş seçimlerde. Çarşaf liste olsun dedik. E, blok girmeyelim dedik. Ama e, zaman geldi. E, tabii ikimiz haricinde kimse çarşaf liste istemedi. Son hafta biz de bloğa dönmek zorunda kaldık. Dolayısıyla Akçakoca'nın il tarafından belirlenen sayısı, yani genel merkez tarafından belirlenen sayısı otuz dört il delegesi olarak blok listede, sarı listede biz e, kendimizle beraber e, buradaki kıymetli il delegelerimizle beraber sizin huzuruna geldik. Şimdi bildiğimiz kadarıyla ilde, sayın il delegelerimiz, bildiğimiz kadarıyla ilde iki tane aday var. İl başkan adayı. Ee, bir tanesi de çıkacaktı herhalde, son anda bir vazgeçti. Partiden istifa etti. Ya bu tabii bu anlayış da doğru değil. En ufak bir çalkantıyla, başkanım hoş geldin. Buyurun başkanım. Buyurun buyurun, yerimiz var, yerimiz var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, en ufak bir çalkantıda, en ufak bir olumsuzlukta e, hemen çark eden, giden de aslında o da tartışmaya açıyor kendini. Bu doğru bir anlayış değil. Cumhuriyet Halk Partisi mücadeleyi sever. Ben nasıl bir buçuk iki sene mücadele ettiysem, e, yine inatlaştıysam, yine de bize nasip olduysa bu iş, e, bunun da e, gerçekten hem delegenin iradesi, partinin hem e, bizi doğru yönlendirmesiyle de biz tekrar bu e, bayrağı devraldık. Evet, bizim için çok kolay olmadı. Bir oyla e, biz seçimi aldık ama herkes bilmelidir ki o bir oy çok kıymetliymiş. Yani bir delegenin yanından geçerek onu görmezseniz, merhaba demezseniz veya kötü bir şey yaşasanız anlık o bir oy gidiyor. O bir oyla beraber o süreçte hazırlanma süreciniz ve bütün emekleriniz de gidiyor. Onun için bir oy bizim için çok kıymetliydi ama seçim bitti.
Seçim bittikten sonra yüz kırk altı delegemiz vardı. O bir oyun sahibi o yüz kırk altı delege olarak biz gördük. yüz kırk altı delege bize oy verdi. Seçim geride kaldı. Süre ondan sonra mazbatamızı aldık. Ufak aksilikler olsa da aldık. Aldıktan sonra merkez ilçe seçimlerine katıldık örgüt olarak. Merkez ilçede de Metin Dursun arkadaşımız merkez ilçe başkanı oldu. Tabii sonra da, onun sonrasında da e, partimizin e, seçim takvimi ne yapıyor? Merkez ilçeden sonra ilçeler bittikten sonra il seçimi geliyor. İl seçimi ayın on dokuzunda. Düzce'de yer belli mi? Ee, Sayın Aynı yerde mi?
Aynı yerde. Aynı yerde oldu.
Merkez ilçe seçiminin olduğu aynı salonda il seçimi olacak. Evet, son ana kadar tüzüğümüz gereği insanlar aday olabilir. Başka bir il başkan adayımız çıkabilir. Ama biz şöyle bir, en azından Akçakoca İlçe Örgütü olarak şöyle bir imkan sağladık il başkan adaylarımıza. Dedik ki herkes Akçakoca'daki il delegasyonuyla e, talep ettiği sürece bir e, toplantı talep edebilir. Kendini il delegasyonuna, partilere ifade edebilir. Projelerini açıklayabilir. Yapacakları, yapamayacakları şeyleri söyleyebilir. E, gönüllerini alabilir. Bir de e, hem fiziksel olarak da kendini tanıma imkanını veririz dedik. Sayın Semih Cemşit bizden üç gün önce böyle bir talep gerçekleştirdi. Ee, tanışmak istiyorum, görüşmek istiyorum. Tanımayanlar olabilir, partimize aramıza yeni katılanlar olabilir. Ben geçmiş dönemde kendisiyle çalıştım. Ee, şey olarak e, burada tabii ki reklamını yapmıyorum. Ee, şu anki il binamızın taşınmasına vesile olan, aynı zamanda kırk yedi yıl aradan sonra o süreçte milletvekili çıkmasına büyük katkısı olan il başkanımız kendisi. Tekrar tanımıyorsanız ben size söyleyeyim. Bunları söylemek zorundayız. Ee, tamam, o yine sen yine söylersin.
Başkanım bana bir şey bırakmadın söyleyecek.
Şimdi tabii bu süreç, bu süreç e, bizi bütün e, diğer ilçelerle beraber, hatta e, aramızda Zeynel Çamlı dostumuz var. Yığılca ilçe başkanıydı. Biz o zaman Efsane Başkanlar diye bir grup kurmuştuk. O grupta çok ciddi çalışmalar, öneriler vardı. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi Düzce ilinde ilçeleri dahil bir e, bütündü. O kadar güzel anlaşıyorduk ki vallahi iki tanesi, e, bir tanesi tanırsınız başkanım, Turan Başkanım eski şey, Abdullah Başkanım, Gölyaka Başkanı vefat etti. E, bir tanesi Ahmet, e, yine Gümüşova Başkanımız da vefat etti. Onlar aramızda yok. Değişenler oldu. Ben inanın Bilmiyorum eksiklik bende mi bilmiyorum ama şu an itibariyle diğer ilçe başkanlarının birkaç tanesini tanıyabiliyorum, diğerlerini tanımıyorum. O birlik ve beraberliği tekrar kurmak için biz de elimizden geleni yapacağız. Yeni dönemde. Ama üstüne basarak belirtmeliyim ki ilçeler il başkanının ve il yönetimlerinin e, anlayışına göre bir arada kalabiliyorlar, dağılabiliyorlar. Ben bunu bu dönem gördüm. Ee, tabii ki kimse örgütün dağılmasını istemez ama geçen bizim başımıza gelenleri herkes canlı yayında gördü. Bazı il yönetimleri var, görev ve sorumluluklarını kötüye kullanan, bazı il yönetimleri var, başarıya taşıyan. Tabii ki buradaki çoğu il delegesi arkadaşımız geçmişten gelen siyasi tecrübeleriyle, mantıklarıyla, akıllarıyla bir karar verecekler. Ben hem mahalle, hem köy, hem de il delegelerimizden şu anlayışı bekliyorum. Kimsenin adamı olmayın. Kimsenin böyle yok şöyle, bana şöyle davrandı, iyi davrandı falan değil. Bizim burada tek konuşmamız gereken şey partimizi nasıl ileriye taşırız? Düzce ilinde tekrar nasıl başarılı olabiliriz? Bir vekilin yanına bir tane daha nasıl koyabiliriz? Bir belediyenin yanına başka belediyeler nasıl ekleyeriz fikrini hep beraber burada bölüşeceğiz. Niye? Akçakoca güçlü bir ilçe. Geçen seçimlerde biz dedik yani rüştümüzü ispat ettik. Belediyeyi kazandık. Dolayısıyla otuz dört tane delegemiz olduğuna göre çoğu da geçmiş dönemde başkanlık yapanlar bilir. Akçakoca belirleyici bir delegasyona sahip. Yani Akçakoca bir yere destek olduğunda orası ille beraber çalışmayı kabul etmiş oluyor. Biz otuz dört kişiyiz. Sizler pazar günü gideceğiz. on dokuzunda pazar günü gideceğiz. Oyumuzu kullanacağız. Şunu da tekrar söylemek istiyoruz. Biz her şeye, geçmiş dönemde yapmış olduğumuz görevde her şeye biz ne yaptık? Danışma kurullarımıza danıştık. Büyüklerimize danıştık. Parti geçmiş dönem e, çalışan ilçe başkanı, danışma kurulu üyeleri, doğal üyeleri kimlerdir biliyorsunuz. Onlara danıştık. Her şeye bir de sandık kurduk. Ben aynı sandığı yine yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber e, öyle bir konuşmamız oldu. Karar aldık. Yine sandık kuracağız arkadaşlar.
İl başkan adayları gelecekler, kendilerini ifade edecekler. İl delegasyonunun önüne bir sandığı getireceğiz. Burada da e, örgüt dağılmamış olacak. Ama benim sizlerden bir tek ricam var. Bunu uygulayacağız. Hani dedik ya kimsenin adam olmayacağız diye. Ben diğer adaylara talep etti aynı şeyleri söyleyeceğim. Sandığı kurduğumuzda çoğunluk hangi adaydan yanaysa, Akçakoca'yı bölmemek adına, böldürmemek adına, güçlü kılabilmek adına biz sizlerden Akçakoca için bir e, blok oluşturmanızı isteyeceğiz. Tabii ki bunun demokrasiyle ne alakası var diyeceksiniz ama hem burada sallıyorsun, demokrasiden bazı sandık kuruyorsun. Ama biz çoğunluğa uymak zorundayız arkadaşlar. Turan Başkanım öyle değil mi? Akçakoca hep yek vücut hareket etmedim bu zamana kadar. Düzce'de güçlü kılabilmek adına. Eğer biz burada yek vücut olmazsak Akçakocalılar olarak emin olun birileri yine gelir buraya masaya vura vura o uzun parmaklarını sallaya sallaya yine görevden alırlar. Biz bunu yaşadık. Travma yaşadık aynı zamanda. O yüzden e, iyi seçim yapacağız. Vicdanımızı, aklımızı kullanacağız. Kim ne yapmış, kim görevi iyiye kullanmış, kim kötüye kullanmış, şimdi hesap zamanı. Tamam, sosyal medyalarda yapıcı eleştiri yaptığımızı düşünüyorduk ama iki kere ihraç edildim ilden. Yine geri döndük. Ama şimdi her eleştiriyi de böyle kötü olarak yorumlamak örgütünde hata yap, bile bile hata yapmasına vesile olmak. Ya biz dedik ki arkadaş, hani bunları yapmayalım. Akçakoca'da biz küçülüyoruz. Akçakoca'da biraz itibarımız var. Bir statü kazandı. Partimiz bir saygınlığı var. Ya bunu yapmayın dedik. Öyle olmasına rağmen maalesef bunları yaşadık. Neyse, tekrar yine düştüğümüz yerden kalkma zamanı önümüze geldi. Kongrelerde konuşun dediler. Ben kongrelerde konuşacağım. Ben başka bir yerde konuşmuyorum. Ben geçmişten çok dersler de aldım aynı zamanda. Kendime dersler çıkardım. Yönetim kurulu, yeni yönetim kurulu arkadaşlarım belki o zamanki o duyguyu bilmezler ama yine aramızda onu yaşamış, birebir yaşamış yönetici arkadaşlarım var. Çoğu da zaten bu şeylerden sebep, e, bu baskıdan sebep, bu saçma sapan olaylardan sebep çoğu da zaten biraz geri durmak istediler. Diğer yönetici arkadaşlarımla biz bu süreci getireceğiz. Sağlıklı getireceğiz. Son bir engelimiz kaldı. Ayın on dokuzunda olacak olan il seçimi.
Bizimle Akçakoca'yla çalışmak isteyen il yönetimiyle, il başkanıyla biz ahenk içerisinde çalışırız. Çalıştık mı? Çalıştık. Sonuçlarını hep beraber aldık mı? Aldık. Başardık mı? Başardık. Ama bizimle çalışmak istemeyen de zorlayacak durumda değiliz. Yani bizi yok sayacak, yönet Akçakoca'dan yönetici almayacağını, Akçakoca'yla Akçakoca'dan kurultay delegesi yazmayacağını, Akçakoca üst örgütlerden gelecek olan para yardımının yapmayacağını söyleyen insanlarla da ben nasıl çalışırım bilmiyorum. Onun için sizler bunun kararını vereceksiniz. Ben size bir girizgah yaptım. Bundan sonrası da e, Sayın Semih Cemşit'in il başkan adayımız Semih Cemşit. E, buyurun başkanım, ben size alayım buraya da siz kendinizi ifade edin. Daha fazla uzatmayın. Böyle bir kapanış beklemiyordunuz ama.
Ya çabuk kapattın sen de. <laughs> Evet arkadaşlar, sevgili abilerim, büyüklerim, bizi burada bu akşam misafir ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir topluluk. Akçakoca'nın hep böyle birlikte bütün halinde olması beni her zaman çok mutlu etmiştir. İl başkanlığı dönemimde de her geldiğimde burada gülen yüzler, bazı tartışmalara da denk geldik ama genelde böyle gülen yüzler, birbirine kenetlenmiş, hep birlikte hareket eden mükemmel bir e, Cumhuriyet Halk Partisi topluluğu var. O yüzden hepinize ben şimdi, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, daha önceki dönemde Tuğrul Başkanım bana çok söz bırakmadı söyleyecek ama biliyorsunuz e, biz e, olağanüstü kongreyle geldik. E, başka bir yönetimin görevden alınmasıyla e, göreve geldik. Olağanüstü kongre oldu ve onların delegeleriyle seçildik. E, güzel şeyler yaptık. E, ilk başta işte partimizi taşıdık, e, yeni bir binaya taşıdık. O Düzce'deki Tuğrul Başkan burada nasıl burayı halledip burayı organize ettiyse, burayı düzenlediyse biz de Düzce'de aynı işi yaptık. E, o kötü binadan çekilip e, Düzce'nin en görünür, en bilinir yerine partimizi getirdik. E, orada inanın burası da aynı şekilde çok güzel bir yer. E, günde yaklaşık yirmi bin kişi geçiyor önünden. Partimizin görünürlüğünü, bilinirliğini artırdık Düzce'de. Düzce Spor stadında resim çektiren herkesin arkasında Cumhuriyet Halk Partisi fotokarelerinde vardı. Amatör sahalarda oynayan herkesin fotoğraflarında Cumhuriyet Halk Partisi vardı. İnsanların aklına Cumhuriyet Halk Partisi'ni soktuk ve başarı bunlarla gelmeye başladı bizde. Tabii orada biz Akçakoca krizi yaşadık. E, göreve geldiğimizin ikinci, üçüncü ayında e, bir kriz yaşandı e, Akçakoca'da. İşte bana çok e, şeylerde bulundular, e, telkinlerde bulundular, işte görevden al, bir böyle yapılmamalıydı, olmalıydı, şöyle olmalıydı, böyle olmalıydı. Biz dik durduk. Dedik ki seçimle gelen seçimle gider.
Ee, ve Tuğrul Başkan'ın arkasında olduk. O zaman da sonuna kadar kendisi de burada zaten. Hepiniz de biliyorsunuz. Bana çok gelen oldu. İşte böyle yapılır mıydı, edilir miydi diye ama doğru değildi. Tuğrul Başkan burada Akçakocalı üyelerimizin oylarını almış ve seçilmiş bir başkandı. Ee, ve bizim gördüğümüz kadarıyla da disiplin kuruluna sevk ettik. Disiplin kurulu da bununla ilgili kararı zaten verdi. Tuğrul Aklan, Tuğrul Başkan görevine devam etti. Aklan da orada. Onun dışında e, Düzce'de mükemmel bir ekip kurduk. Kadın kolları ekibi kurduk o dönem. Yaklaşık e, daha önce Fikret Başkan'ın döneminde Akçakoca'da çalışan ilk belediye başkanlığını kazandığı dönemde kadınlar çok etkiliydi. Akçakoca'da Tuğrul Başkan'ın zamanında da kadınlar çok etkiliydi. İyi bir kadın grubu vardı. Çünkü kadınlar olmadan insanların evine giremiyorsunuz, kapısını çalamıyorsunuz. Biz de Jale Başkanım, Yeşim Başkanım'la birlikte güzel bir ekip kurduk. Ve bu ekiple beraber yaklaşık yüz tane kadın arkadaşımız vardı bizle beraber çalışan, sahada olan. Hadi çıkıyoruz dediğimizde yirmi otuz bayan arkadaşımızla beraber sahadaydık. Her yerdeydik. Her ilçemize gittik. Akçakoca'ya çok geldik. Çok çalıştık birlikte Tuğrul Başkanım'la. Bunun dışında çok ciddi bir gençlik kolları ekibi kurduk. Bununla beraber Türkiye'de sanırım hiçbir ilde yoktu. Genel Başkanımız da Düzce Kongresi'ne geldiğinde halk listlerle tanıştırdım genel başkanımızı. Halk listelerle. Burada da vardı sanırım bir kızcağızımız ama onu maalesef üzdürüp, üzüp, küstürüp partiden ayrılmasına sebep oldular. Ee, yaklaşık kırk beş tane halk listemiz vardı bizim. on beş yaşında pırıl pırıl gençler, yarınımızı emanet edebileceğimiz mükemmel çocuklardı. Ve birçoğu dağıldı. Ee, yani şu an beş kişi falan bile yoktur e, partide. Bir tanesini M Y K olarak atadık, atandı. Genel merkez tarafından Karadeniz'den sorumlu Utku diye bir kardeşimiz, oğlumuz. E, M Y K oldu halk listenin. E, ve güzel şeyler yaptık. E, ekibimizle beraber gerçekten çok çalıştık. E, Düzce örgütü bu zamana kadar böyle bir çalışma görmedi. Düzce'de milletvekili çıkardık bu örgütle beraber. Hep beraber, hepimiz canla başla çalıştık. E, Düzce'de kırk yedi yıl sonra ilk defa bir milletvekili çıktı. Bunu biz hep beraber başardık. Bunu kimse tek başına yapamaz. Ne Tuğrul tek başına yapabilir, ne ben tek başıma yapabilirim. Bu ancak sizlerle birlikte hareket edersek, sizlerle birlikte olursak başarabilirdik. Ve biz bunu başardık. Ha, bizim istediğimiz aday mıydı? Tartışılır. Hepimiz işte Düzceli olmadığından şikayet edildi. Biz Düzceli olmayan adaylarla ilgili konuşurken bizim adayımızın e, Düzceli olmaması hepimizi üzdü o dönemde. Ama biz yine yılmadık, durmadık. Başkaları gibi istifa etmedik. Partimize ihanet etmedik. Devam ettik görevimize ve çalıştık. Herkes e, görevini yaptı ve Düzce elli yıl sonra bir milletvekili çıkardı.
E, bu hepimizin başarısıydı. E, bunun dışında e, Düzce'de daha sonraki dönemde biz o dönemde Düzce'de özür e, kırk yedi bin e, Düzce merkezde kırk üç bin oy aldık genel seçimlerde. İşte bunu İYİ Parti ile olan birliktelik dediler, o dediler, bu dediler ama biz zaten e, Düzce'de e, milletvekilini çıkaracak çoğunluğa sahiptik. Genel merkezden her ay aldığımız anketler sonucunda bunu görüyorduk. Kesin çıkacaktı Düzce'de. E, ve e, bunun akabinde e, işte vekilimiz çıktı ve kırk üç bin oy aldık Düzce merkez ilçede. Tüm ilde altmış beş bin, altmış yedi bine varan bir oy aldık. Ee, ama bundan sekiz ay sonra işte belediye başkanlığı seçimleri vardı. Ee, bana neden ayrıldınız diye sorabilirsiniz. Neden bu kadar başarılı işler yaptınız da neden bıraktınız diye sorabilirsiniz. Onun da ben bence sebepleri vardı. Ee, biz bıraktıktan sonra işte o sizi de bırak, sen bıraktın mı Tuğrul o dönemde? Yok, bırakmadın, sen devam ettin.
Ben hiç bırakmadım.
<laughs> Seni bıraktırdılar.
İsteyerek bırakmadık.
<coughs> Biz e, bıraktıktan sonra işte Özcan Başkan il başkanımız oldu. Ve Düzce merkezde tam bizim aldığımız kırk üç bin oydan sonra Düzce merkezde on üç bin oy aldık. Ve belediye meclisine üç kişiyi zor sokabildik. Yani burada hata kimindi? İşte hepiniz e, bunları biliyorsunuz. Hatta il başkanının mıydı, yönetimin miydi, adayın mıydı, adayın yanlış seçilmesi miydi gibi bir sürü soru sorulabilir. Bunların hepsinin yolu il başkanına çıkıyor. Tuğrul Başkan'ın burada yaşadıkları hepsi aynı yere çıkıyor. Ee, bunu hepiniz bu süreci benimle birlikte yaşadınız, gördünüz. Ee, doğru işler yapılmadı. Düzce'nin, tüm Türkiye'nin ivme kazandığı, yükseldiği bir yerde biz Düzce'de oy kaybettik. otuz bin oy kaybettik arkadaşlar. Bir şarkıcı geldi, Düzce'de otuz bin oy aldı. Düzce'de seçime git, gitmeyen otuz bin kişi vardı ve bunların tamamı bizim oylarımızdı yaklaşık. Düzce'de işte e, belediye meclislerine giremedik, e, yapamadık. Üç kişiyle girdik ve belediye meclislerine giden adaylar da bizlerin istediği adaylar değildi. Örgütün belirlediği adaylar değildi. Onların da nasıl seçildiğini bilmiyoruz ve aldıkları oy oranı da belli. E, yani biz güzel işler yaptık. Güzel işler yapmaya devam edeceğiz. Sizlerin desteğiyle inşallah tekrar il başkanlığına adayız. Önümüzdeki on dokuz Ekim'de, önümüzdeki pazar günü seçimlerde Akçakoca'nın da bizle birlikte olmasını istiyoruz. Hep beraber güzel işler yapacağımıza inanıyoruz.
Başkanım bir soru sorayım, kayıtlara geçsin.
Geçsin.
Önümüzdeki genel seçimlerde milletvekili adayını nasıl belirleyeceksiniz? Yönteminiz ne olacak?
Bunu söylemeye gerek yok Tuğrul Başkanım. Ön seçimle belirleyeceğiz. Asla başka bir yöntemi kabul etmeyeceğiz. Asla. Ön seçim gelecek, sandık konacak, Cumhuriyet Halk Partisi orada adayını belirleyecek. Ben oradan geldim, buradan geldim. Arkadaşlar biz genel başkana birebir bana söz verdiği halde, birebir odasında, Zeynel Başkanım yanımdaydı, altı tane ilçe başkanım benimle birlikteydi. Genel başkanın odasında dedim genel başkanım biz Düzce'den bir tane milletvekili sizin yanınıza yolluyoruz. Garanti. Size söz veriyorum dedim. Söz mü dedi? Evet genel başkanım söz dedim Kılıçdaroğlu'na. Engin Özkoç şöyle oturuyordu.
Keşke dönmeseydik.
Engin dedi, başkanı bana unutturma dedi. Eğer o söz veriyorsa ben de söz veriyorum. Örgütün istediği aday olacak dedi. Ve örgütün istediği aday olmadı. Ben Düzce'den <laughs> ve ben Düzce'den e, Düzce'den on dört tane sivil toplum örgütünden arkadaşlar, sevgili abilerim, e, tavsiye mektubu aldım. Ticaret Odası, Esnaf Kefalet Kooperatifi, aklınıza neresi geliyorsa, şoförler odası, kamyoncular odası, e, DESOP, hepsinden inanın hala duruyorlar bende, gösterebilirim. İmzalı, kaşeli tavsiye mektubu aldım. Adayınız şu olursa bütün arkadaşlarımızla birlikte yanınızdayız diye ve bunu ben genel başkanın masasına bıraktım. Bırakan arkadaşlarım Mert da burada, benimle beraberdi. Ve e, bıraktığımız halde genel başkanımız bizi dinlemedi. Biz Engin Özkoç'a, Tekin Bingöl'e ve genel başkana Düzce'de aday belirlemesine yenildik arkadaşlar. Ve ben genel başkanımız e, seçimden sonra il başkanları toplantısı yaptı. Orada sordum. Genel başkanım böyle böyle biz size güvendik. Biz kime güveneceğiz dedim. Bu partide biz kime güvenip hareket edeceğiz? Bize söz verdiğiniz halde bunu yapmadınız dedim. Neden dedim. Cevap veremedi. Vermedi. Gerek duymadı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geldiği durum burada. İzmir'den beşinci sırada Demokrat Parti'yi koyduk. İstanbul'dan dördüncü sırada işte Saadet Partisi'nden koyduk. Geldiğimiz durum bu. Maalesef biz Türkiye'de ilk defa seçimlerden sonra dokuz tane il başkanı, şu anki il başkanımız bizim için Kastamonu'nun dağlarında ne arıyorsunuz, oradan olmaz bu işler deyip hakaret etse de Türkiye'de ilk değişim ateşini, fitilini biz ateşledik. dokuz il başkanı bir deklarasyon yayınladık. Ulusal basında çıktı bu da. Ee, ulusal basına verdik. Ee, ve daha sonrasında Ekrem İmamoğlu ile beraber e, hareket ettik ve değişim rüzgarı orada başladı.
Bu zaten biliyorsunuz herhalde Tuğrul Başkanım, değil mi? Ee, biz güzel işler yaptık. Partimiz için çalıştık. Partimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Burada hiç kimse koltuk sevdalısı işte şey peşinde değil. Buna emin olun. Biz hepimiz partimize hizmet etmenin peşindeyiz. Güzel işler yapmak istiyoruz. Ee, biz Cumhuriyet sevdalılarız hepimiz. Cumhuriyetin devamlılığını istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Adalet istiyoruz. Onun için sizlerle birlikte yola çıkmak istiyoruz. Hareket etmek istiyoruz. Bize destek verirseniz biz çok mutlu oluruz.